İstanbul Fatih'te motokurye Yunus Emre Göçer'in ölümüne neden olmakla suçlanan Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Muhammed Hasan Mahmut iki yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Hapis cezası yirmi yedi bin üç yüz lira para cezasına çevrildi. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Muhammed Hasan Mahmud'un yargılandığı dava İstanbul otuz sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Savcı motosikletli kurye Yunus Emre Göçer'e çarparak ölümüne neden olan Mahmud'un altı yıla kadar hapis cezasına çarptırılmasını talep etti. Mahkeme sanığa taksirle öldürme suçundan iki yıl altı ay hapis cezası verdi. Mahkeme Mahmut'un cezasını yirmi yedi bin üç yüz lira adli para cezasına çevirdi. Sanığın ehliyetine altı ay el konulmasına karar verdi. otuz Kasım'da motokurye Yunus Emre Göçer'e çarparak ölümüne neden olan Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu hakkında yakalama kararı çıkartılmış. Celse arasında ifade veren Mahmut hakkındaki yakalama kararı kaldırılmıştı. Göçer'in eşi de şikayetini geri çekmişti.